Ayşegül.
Ay, ay. Can, ödüm koptu ya. Senin ne işin var burada?
Benim mi? Esas senin ne işin var burada? Hatta sizin ne işiniz var burada?
E biz İso'yla aşı olmaya geldik.
Bana niye haber vermiyorsun Ayşegül?
Neden acaba? Bir düşün bakalım. Telefonun sende mi?
Hı. Versene telefonumu.
E, bende değil.
Kimde?
Murat'ta.
Ne?
Evet işte sana kargolatacak mıymış da neymiş? O yüzden o aldı.
Ayşegül benim telefonum Murat'ta ne işi var acaba?
Uf, neyse Can işte ondan haber veremedim telefonun olmadığı için. Tamam mı? Yoksa sana İso'yla alakalı her şeyi haber veriyorum biliyorsun.
Düğün ne zaman?
Ne düğünü? Hmm. Bilmem, daha konuşmadık. Teyzeciğim. Ay teyzeciğim bak şimdi geçecek tamam mı? Olacağız bitecek, olacağız bitecek. Tamam mı İso? Tamam.
Evet, hazırız Ayşegül Hanım. Tutabilir misiniz rica etsem?
Ayşegül iyi misin? Ne oluyor?
İyiyim ya böyle iğneyi görünce ben bir...
Merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak, korkmayın.
Sen çık dışarıda bekle bizi istersen.
Yok yok ya kalırım.
Ayşegül çık istersen, gözlerinin feri gitti. Hadi ben buradayım.
Böyle ben kendim iğne olunca bir şey olmuyor da İso'ya böyle şey olunca kafam bir gidip...
Ayşegül hadi. Hadi çık, doktor hanım da rahatça işini yapsın. Ben buradayım, merak etme, tutacağım İso'yu.
Hiç merak etmeyin Ayşegül Hanım, hiçbir şey olmayacak.
Hadi.
Can Bey, kolunu tutabilir misiniz bebeğin rica etsem?
Tabii. Ayşegül hadi.
Evet, hazırız.
Ayşegül. Ayşegül. Anne, Ay Ayşegül. Ayşegül iyi misin? Ayşegül. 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 İyi misin? Kalkabilecek misin?
İyiyim aşkım.
Aşkım.
Ay, biraz sarsıldım. Öyle bakacağına kaldırsana beni ya.
Kaldırayım.
Herkes bana bakıyor.
Gel.
Ay.
Ay of. Kaç şiddetinde bir çarpışma yaşadıysak ben bir öbür tarafa gidip geldim hayatım.
Hayatım.
Yavrum sen ne diyorsun?
Medya annem çarptı, görmediniz mi ya?
Aa, Medya annem diyor ayol. Ay yine bayılıyorum ben galiba.
Dur.
Tut. Ah.
Medya annem düğünden önce bir kemiklerimi kırmaya çalıştı herhalde ama beceremedi neyse.
Düğünden önce mi? Hangi düğünden önce?
Ayşegül sen ne diyorsun?
Ay bütün tekinler toplandınız benimle dalga geçiyorsunuz herhalde ya hayatım. İki gün sonra düğünümüz var ya bizim. Unuttun mu? Aa.
Hayda.
Yavrum sen ne diyorsun?
Aa. Ay ne tatlı bebek bu. Kimin bu? Ay Ece'nin de doğumu var ya, az kaldı eli kulağında. Nerede o? Ece nerede? E, onun kontrolüne geldik herhalde.
Gitti.
Gitti mi? Ece gitti mi?
Kafa gitti. Senin kafa gitti.
Ay üf, ne diyorsunuz ya, anlamıyorum.
Ayşegül iyi misin?
Can, aşkım hadi hemen çıkalım ne olur, çok sıkıldım ya.
Merak etme merak etme çıkartıyoruz seni buradan. Doktor evde olmanın daha iyi olacağını söyledi.
Sonunda.
Kalk bakalım mıncırık. Yatmak sana yakışmıyor zaten.
Ne evi ayol? Ne evi?
E ne yapalım?
Kafasına çaktı bu, ne evi?
Ya anne doktor ev ortamının hafıza kaybını gidermek için daha iyi olacağını söyledi.
Tamam. O zaman ben de Ayşegül'lere geliyorum.
Ne?
E, ben Ayşegül'ü bu zor gününde yalnız bırakamam. Canım benim gel. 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 Gel canım benim gel. Ayşegül'cüm benim. Ayşegül'cüm.
Neredesin aşkım? Seni bekliyorum. Bitmedi mi işin hala? Annen koltukta uyudu.
Ah kalbim
Ya kendin gidiyorsun kızım.
Nasıl yani?
senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan. Bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Ah.
Bu kim ya?
Allah Allah. Kim ki bu? Can. Ne yapıyorsun? Girsene.
Şşt, yavaş yavaş uyandırma şimdi annemleri. Girersem annem uyanacak falan bir sürü soru sual. Sen gel.
İyi tamam dur geliyorum. Geldim geldim. Neredesin sen ya? Bütün gün yoktun.
Gel gel konuşmamız lazım.
Dur.
Çekimdeydim. Bitmedi işte. Ayşegül seninle konuşmam lazım. Bazı şeyleri hatırlatmam lazım.
Üf, bu ne ciddi haller ya? Özledik herhalde.
Özledin mi?
Evet, insan müstakbel kocasını özleyemez mi?
Gel buraya.
Ne var? Niye öyle bakıyorsun?
Gerçekten hatırlamıyor musun?
Neyi?
Sana anlatmam gereken şeyler var.
Uf, Can ben hiçbir şey öğrenmek istemiyorum, duymak istemiyorum. Şu an sadece seninle olmak istiyorum ya. Özledim.
Gel buraya.
Ay dur Can, kemiklerimi kıracaksın. Ne bu böyle uzun zamandır sarılmıyormuş gibi. Ay nefes alamıyorum.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim?
Ne diyorsun Can?
Sanırım ben rüya görüyorum. Biraz böyle kalsak olur mu?
Olur. Ama donabiliriz.
Hadi gel.
Nereye?
Bilmem.
Bu saatte, bu havada.
Ayşegül umurumda bile değil. Şu an seninle Ay'a bile gidip buraya dönmesem de olur diyeceğim ama...
O biraz zor. <laughs>
Senden ayrılmak istemiyorum ben.
E ayrı değiliz zaten. Ben senin yanındayım.
Bu gece hiç bitmesin ne olur. Hadi gel.
Ay. Bulduk sonunda bir yer. Gel gel.
Oh be.
Dondum dondum.
İyi oldu vallahi burayı buldum.
Evet.
Aa, Can Tekin gelmiş. Baba, baba bak gördün mü kim gelmiş? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Biz sizi çok seviyoruz abi. Keşke annem de burada olsaydı.
Keşke olsaydı.
Buyurun, buyurun oturun.
Tamam gel.
Ne vereyim? Yeni demlenmiş çayım var.
Ee, olur vallahi.
Aynen.
Olur olur.
Tamam, ben hemen gideyim.
Sağ ol abi. Ne oldu be, ne bakıyorsun öyle?
Vay be Can Tekin.
Ee, buyurun benim.
Ben sana ne kadar hayrandım biliyor musun? <laughs>
Vay vay vay. Hiç anlatmadım, birazcık anlatsana.
Ama ne anlatacağım be? Üf. İşte diğer kızlar gibi röportajlarını okuyordum, dizilerini izliyordum falan. Resimlerine bakıyordum. Posterlerine asıyordum.
Ee, yani.
Yok o şakaydı. <laughs> Kim derdi ki Ayşegül Dinç Can Tekin'le evlenecek?
Ayşegül. Bak ne olursa olsun. Hayat bize nasıl bir oyun oynarsa oynasın. Ben sadece seni, ömrümün sonuna kadar sadece seni seveceğim. Bunu hatırla olur mu?
Ay, daha ne olabilir ki Can?
Yani bir şey olacağından değil de sen bunu bil. Bunu hatırla, bu bana yeter. Tamam. Eyvallah. Sağ ol kardeşim, sağ olasın.
Teşekkürler. Teşekkürler. Hmm.
Oh be, içim ısındı ha.
Benim de çok iyi geldi.
Ne bakıyorsun ya? Ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum biliyor musun?
Hı.
Biz seninle evlenmişiz. Üç tane çocuğumuz olmuş.
Üç mü?
Evet.
Ay maşallah Can.
Senden çok güzel bir anne olur ama.
Ay bence ben hiç anlamam bebek bakmaktan.
Senden o kadar güzel bir anne olacak ki. Çocuklardan birinin adını İso koymuşuz.
Ee?
O erkek büyük olan.
Hmm.
Diğer iki tanesi kız. İso onlara abilik yapıyor. Kızlar sana benziyor. Senin kadar güzeller.
Hmm.
Gözleri, dudakları, saçları. Tıpkı bir peri gibi.
Ya Can, ne güzel konuşuyorsun.
Evliliğimizin üstünden yıllar geçmiş. Ama ben hala sana doyamamışım. Eve koşa koşa geliyorum. Çocukları ve seni görmek için.
Hmm.
Her gün seni daha çok seviyorum. Her gün sana daha çok aşık oluyorum. Aşık oluyorum. Aşık oluyorum. Evet.
Bana dedin ya, hani ne olursa olsun, hayat nasıl bir oyun oynarsa oynasın diye. Ben hayatımda hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevemem. Hiç kimseye sana aşık olduğum gibi olamam. Hiç kimseye sana baktığım gibi bakamam.
Sen beni bırakmadığın sürece ben seni bırakmam.
Vurgunum sana bir mahkum gibi, uykular haram bir zehir gibi. Aşığım fakat hasretin deli ezelden beri. Bir hadise var kimse bilmiyor, olmuyor bende deprem olmuyor. Hiçbir şey beni böyle sarsmıyor, bir senin gibi. Mühürledim seni kalbime, kurşunlar işlemez ciğerime. Zincirledim seni kalbime, anahtarlar yok denizlerde. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, uğrunda yüz kere bin kere ölmeli.
Hadi be Ayşegül. İyileş artık.
Cehennemde bile zulmetsen de şeytan diyor ki
Benim sana gerçekten çok ihtiyacım var.
uğrunda yüz kere kere ölmeli.
Ayşegül, gel yanıma yat hadi.
Cehennem
Rahat rahat uyu. Güzel suratlım benim.
ya, ya. Bir seni sevmeli.
Yüzüğü sana geri veriyorum. Çünkü boşanmak istiyorum.
Ben artık sensiz olamam.
Gözlerin hoyrat ihanetler gibi, ellerin soğuk zemheriler gibi, kalbin buz tutmuş son nefes gibi, soğuk olsa da.
Bitti. Anlıyor musun? Bunun geri dönüşü yok. Bitti.
Bir hadise var kimse bilmiyor, olmuyor bende deprem olmuyor. Hiçbir şey beni böyle sarsmıyor, bir senin gibi. Mühürledim seni kalbime, kurşunlar işlemez ciğerime. Zincirledim seni kalbime, anahtarlar yok denizlerde. Şeytan diyor ki tövbeler etmeli, Uğrunda yüz kere bin kere ölmeli, cehennemde bile zulmetsen de şeytan diyor ki
Ayşegül.
Hmm.
Hadi geldik.
Ay geldik be. Ay kış uykusunda gibi uyumuşum. Ay. Gel sana bir kahve yapayım.
Çekime gitmem lazım Ayşegül.
Ne?
Hmm.
Ay ne çekimi ya? Can bu saatte çekim mi olur?
Çok teşekkür ederim Ayşegül.
Ne için?
Bana hayatımın en güzel gecesini yaşattığın için.
Can ne diyorsun ya?
Ne oldu, bir şey mi var?
Bir şey yok. Merak etme.
İyi geceler.
İyi geceler. Can! Hoş geldin.
Ee, hoş buldum da hayırdır dede, ne oluyor burada?
Sorma be oğlum. Ben bir halt yedim.
Vallahi sormaya korkuyorum ama ne oldu?
Dedeciğim ben kıyamam sana. Biliyorum iyiliğimi düşündüğünü ama sabah da terapist gelince benim ayarlarım bir kaydı.
Terapist mi, ne terapisi geldi?
Ya of, Murat sabah terapist getirdi de ben geçmişe döneyim diye.
Ha, herif çalışıyor tabii. Anneciğim, bizim Ayşegül'le konuşacaklarımız var. Biz sizi geçirelim.
Aa, ne konuşacaksınız ayol? Beraber konuşalım. <laughs> Biz yabancı mıyız?
Anneciğim özel konuşacağız Ayşegül'le. Bazı şeyleri artık hatırlamasının zamanı geldi, öyle değil mi?
Yapma ya.
Vallahi.
Mediha uzatma. Yürü hadi. Çocuklar rahat rahat konuşsun. Allah Allah.
Hayatım, konuşalım artık ne konuşacaksak. Hadi.
Ayşegül, beni seviyor musun gerçekten?
Sanki bilmiyorsun ya. Evet. Seni seviyorum. Hatta seni çok seviyorum, oldu mu?
Peki her şeyi hatırladıktan sonra da sevmeye devam edecek misin?
Neyi hatırlayınca?
Elimde olsa şu anı sonsuza kadar dondurur. Bana seni seviyorum dediğin anla sonsuza kadar yaşarım. Ama ama İso'nun sana ihtiyacı var Ayşegül.
Kimin?
Ya Ayşegül lütfen hatırlamaya çalışsana. Sen o gün hastanede annemle çarpışıp kafanı yere vurdun. Belli bir süreden sonrasını hatırlamıyorsun. Lütfen yardımcı ol bana.
Üf, ya Can ne bu herkesin ağzındaki bu laflar ya? Hayır deli miyim ben? Madem bu kadar önemli şeyleri hatırlamıyorum, benim burada ne işim var ya? Hastanede olmam gerekmiyor mu? Nedir bu benim bu kadar önemli hatırlamam gereken şey? Nedir yani? Benim hatırladığım tek bir şey var. O da seni ne kadar çok sevdiğim. Bunu unutamam. Oldu mu?
Benim gitmem lazım Ayşegül.
Aa. Niye? Can? Can ne oluyor ya? Ya bir dur konuşalım, ne oluyor?
Ayşegül sonra konuşalım. Lütfen.
Dur Can.
Allah benim belamı versin. Allah beni kahretsin.
Ne oluyor Can?